Oldu mu anne hamuru?
Oldu oldu, yeter kalan.
Akşam serine çökünce peynir, ıspanak. Ben de bir çay demleyeyim burada. Semaver.
Dışarıda yiyin.
Semaver var ya. Semaverle bir çay demleyeyim. Tamam bakayım anne, eline sağlık.
Yağı koydum. Soğan koydum, salça koydum. Kavuracağım bunu. Şeyi de çiğdem koyacağım. Yağsız ne oldu? Ispanağı çiğdem koyacağım. Pul biber de atıyorum. Karabiber atıyorum, pul biber atıyorum. Tuz da atmadım da salçanın tuzuna bakayım ondan. Kapatıyorum ocağı şimdi bak. Çiğdem koyacağım. Böyle karıştıracağım. Bunun sıcağıyla tamam. Böyle kavurmayacağım. Doğradım. Maydanoz, pul biber, karabiber. Bunu da karıştırayım şöyle güzel. Biraz yağ döktüm de çok dökmedim. Peynir yağlı zaten. Yağladım dışını. Hamurunu yağladım.
Çayın altını kim yaktı lan?
Ben yaptım.
Nerede? Ben kapattım taşıyı.
Şimdi kapatırım anne.